Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber sultan papağanın özelliklerini öğreneceğiz.
But if you close your eyes,
Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Sultan papağanın evcilleştirme yöntemi kolay olduğu için konuşmaya daha iyi yatkındır bu e, sultan papağanı cinsi. Özellikle de insanlara kısa sürede alıştığı için e, ve birlikte yaşamayı sevdiği için konuşma e, süresi daha kolay oluyor. Şöyle bir durum var e, eğitimle ilgili. İnsanlar gibi hayvanlar da farklı karakterleri olduğu için ve bundan dolayı bazıları kolay, bazıları da zor eğitilebiliyor. Yani hani e, bir sultan papağanı aldığınızda eğer eğitemiyorsanız bu bazen hani şey e, zor eğitilebilen kuşlara <laughs> denk geldiğiniz içindir. E, şöyle de hani bazıları için de tabii ki de kolay eğitilebiliyor. Eğer bir sultan papağanı almak istiyorsanız hani bunu yavruyken yaparsanız, kuş yavruyken alın. Hani çünkü evcilleştirilmesi daha kolay oluyor. Bir de çok fazla kelime kapasitesi yok. Ama vereceğiniz komutları sesli olarak yapabiliyor. Mesela hani örneğin uç diyorsan uçabiliyor. Tabii benim kuşumda öyle bir yetenek yok. Eğer sultan papağanı e, bulunduğu yerinden memnun değilse çığlık atarmışçasına çok cırtlak bir şekilde bir ses çıkarabiliyor. Mesela e, bu arkadaş, bu gördüğünüz arkadaş müzikten hoşlanmıyor, müzikten haz etmiyor. O zaman da müzik açtığımda ambulans sesi şeklinde bir çığlık atıyor. Ve e, şöyle de bir durum var. Hani sultan papağanları doğal yaşamında fazla soğuk görmedikleri için ve ayaklarında da tüy bulunmadığı için ilk başta ayakları üşüyor. Bu nedenden dolayı da ortamın sıcaklığını sultan papağana göre ayarlamanız gerekiyor. Zannedersem on beş derece falan altına düşmemesi gerekiyor. Sultan papağanın türleri var arkadaşlar. Tüylerini de e, renklerinden ayırt edebiliyoruz. E, renkleri genelde gri oluyor. Benim sultan papağanım sarının üstünde gri renkler var. Cinsiyetini de e, ayırmasını daha önceden diğer kanalımdaki videoda görmüşsünüzdür. Eğer görmediyseniz de izleyebilirsiniz. Başlıca sultan papağanın özellikleri bunlar. Psikolojisi çok çabuk bozulabiliyor eğer ilgilenmezseniz. İlgilenmenizi istediğiniz zaman şu yemlikler, şu boş yemlik, bunu çıkarırmışçasına böyle sallıyor, böyle çat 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 böyle vuruyor. Benim mesela e, kuşum aç olduğu zaman, yemi bittiğinde gelir şuraya Şöyle vurarak yem ister. Bunu da ben öyle nasıl alıştırdım? Daha önceden arada sırada ben buna çekirdek veriyordum. Çekirdek vermeden önce şuraya tıklatıyordum. Sonra geliyordu buradan çekirdeği uzatıyordum. Bu da her çekirdeği verdiğimde tıklattığım için her tıklatmada ona yemek vermemi bekliyordu. Bu yüzden de o tıklatıyordu ve yemek bekliyordu. Artık böyle olmuştu. E neyse, hani dediğim gibi bu kadar fazla bir özelliğe sahip kuşlar değil. Hani işte yüz bin kelime kapasiteli yok bilmem neyle falan değil. Hani başlıca üç beş tane kelime öğrenebiliyor. Ama şöyle bir yeteneği, şöyle bir özelliği var. Komutları anlayabiliyor. Hani mesela atıyorum işte gel dediğin zaman gelebiliyor. Hani normal kuşa atıyorum muhabbet kuşuna bağıra bağıra gel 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 işte fıstık mıstık çındık pındık böyle bir şeyler diyorsun. Ama buna gel demen e, gelmesini sağlayabiliyor bazı sultan papağanlarında. <clears throat> Tabii bu da alıştırmaya, eğitime ve e, gösterilecek ilgiye bağlı. Benim işten dolayı fazla zamanım olmuyor. O yüzden kuşa fazla zaman ayıramıyorum ama elimden geldiğince onunla ilgilenmeye çalışıyorum. Siz benden daha çok ilgilenin, daha çok ilgi gösterin, daha çok zaman ayırın. Emin olun sultan papağanınız daha canlı, daha nasıl söyleyeyim eğitimli olacaktır. Yani bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.